Herkese merhaba. Bugün Samsun'un Alaçam ilçesindeyiz. Burası Samsun'un kuzeybatısında kalan bir ilçe. Şu anda da sahilde yer alan Geyikkoşan sahilinin içinde yer alan Geyik Baba Türbesi'ne doğru ilerliyoruz. Burası sık ormanlarla kaplı bir yer. Denize çok yakın, yani yeşille mavinin buluştuğu bir yer. Burada Geyik Baba ile alakalı birçok farklı rivayet var. Bunlardan bir tanesi ve en kabul göreni şu. Geyik Baba adında bir ermiş iki tane geyiğini evcilleştirip bu görmüş olduğunuz arazide tarım işleriyle uğraşıyor. Daha sonra insanlardan uzak, inzivai bir şekilde tarımı ve kendi halinde yaşıyor. Fakat insanlar bu geyiği gördüğü zaman ve boyunlarındaki ve tırmığındaki altınları gördüğü için geyikler kaçıyor ve dağlara gidiyor. Bunun ardından da insanlar da bu altını bulabilmek için çeşitli köyleri yağmalıyorlar ve hala altının bu köylerden birinde olduğu rivayet ediliyor. Geyik Baba'nın da rivayet edilen türbesi burada. Az sonra daha yakından da ilerleyeceğiz. Şu anda Kasım ayının verdiği hem sakinlik hem de güzel bir sonbahar görüntüsü var. Yani birçok farklı rivayet var bu konuyla alakalı ama en kabul gören yaygını bu. Bilindiği gibi zaten Türk İslam coğrafyasında da Geyikli Baba veya geyik motifi birçok farklı yerde de rivayet ediliyor. Bunların bir tanesi biliyorsunuz Bursa'da Geyikli Baba ile alakalı rivayetler var. Yani geyik Türk İslam kültüründe önemli bir parça. Özellikle bunların evcilleştirilmesi ve insan hizmetinde kullanılması gibi şeyler birçok yerde karşımıza çıkıyor. Burada da bunun bir benzer tezahürünü görüyoruz. Şu anda türbeye doğru ağır ağır ilerliyoruz. Bismillah. Evet, zaten burada Geyik Koşan Baba ile alakalı şeyler de var. Az önce bahsettiğim rivayetler vesaire de var. Burada temsili bir kabristan görülüyor. Biz yine Fatiha'mızı okuyup bu mekandan ayrılacağız. Biraz da buranın bulunduğu konumla alakalı bilgi vermek istiyorum. Burası tipik bir Karadeniz kıyısı olmaktan ziyade daha çok Ege'de ve diğer sahil bölgelerinde görüldüğü gibi deniz ve mavinin daha çok aynı paralelde yer aldığı bir yer. Aslına bakarsanız çok da güzel bir yer. Yani yeşille mavi direkt bu ortamda buluşabiliyor.
Tipik Karadeniz coğrafyasında biliyorsunuz denizden sonra yüksek bir çıkıntı oluyor ve genellikle o sahildeki kullanım alanı birçok yerde çok daha az. Ama burası özellikle hem düz olması hem de deniz ve ormanlık alanın bu kadar yakın olması burada cazibe merkezi haline getiriyor. Burada yaz aylarında Hıdrellez şenlikleri olsun, güreş müsabakaları olsun vesaire hepsi buradaki çayırlarda gerçekleştiriliyor. Bu mevsim için çok da huzur verici bir yer. Burası sahilde yer alan geyik koşan babayı temsil eden bir heykel. Bir çift geyik ve bunun sabanı ve diğer ekipmanları. İşte bunun altın olduğu rivayet ediliyor bir rivayete göre. Ama insanlardan korkup kaçan geyikler bu altınlarla beraber Samsun'un dağ köylerinden birine gittiği rivayet ediliyor. Bununla alakalı bazı insanlar girişimde de bulunmuşlar. Yani bunları bulabilir miyiz diye. Ama tabii bir netice elde edilememiş. Burası Alaçam sahil. Az önce bahsettiğim gibi deniz bu tarafta ve paralel olarak da direkt yeşille mavinin buluştuğu yer. Şu anda kimsecikler yok. İnsana ayrı bir huzur veriyor. Yani kitap ve güzel bir kahveyle beraber bu anın tadı çıkartılabilir. Yani keşke büyük metropollerin yanında da böyle kaçmalık yerler olsa diye insan düşünmüyor değil. Ama andan zevk çıkartmayı bilen insanlar için şu anda burası harika bir lokasyon. Aynı zamanda öğretmen evi var hemen bu sahilin kenarında. Yani buradaki dairelere bakıp da imrenmemek elde değil açıkçası. Çünkü direkt manzaranız bu şekilde deniz açılan bir pencereye bakıyor. Anın tadını çıkartıyorum.
Evet, aracımızı park ettikten sonra yaya olarak giriş yapıyoruz. Sonunda Kızılırmak Deltası'na geldik. Delta ne demek? Delta aslına bakarsanız akarsuların denize döküldüğü yerde çatallanan yere delta diyorlar. Bunu da literatüre sokanlar aslına bakarsanız Yunanlılar. Çünkü çatallanan nehir kolları bir delta işareti oluşturduğu için, yanlış hatırlamıyorsam da alfabenin 4. harfi delta harfine benzediği için de delta demişler ve literatürde o şekilde kalmış. Buradaki Kızılırmak Deltası da Sivas'tan doğuyor. Birçok farklı ilimizden yol kat ederek burada Bafra sahilinden bu şekilde denize dökülüyor. Tabii bu yol güzergahı içerisinde birden fazla hidroelektrik santralleri de var. Ama denize döküldüğü yer, yani Sivas'tan doğan bu Kızılırmak Nehri'nin denize döküldüğü yer tam olarak burası.
Burada da çok farklı alüvyonlar vesaire var. Bunlardan da zaten kısaca bahsedeceğim. Şimdi bir safari turu var. Eğer safari turu olursa onu da araştıracağız. Kısaca bahsetmek gerekirse görüyorsunuz zaten. Bu şekilde çatallanıyor. Aynı zamanda Kızılırmak'ın özelliklerinden birisi de yurt içinde doğan, gene yurt içine dökülen en uzun nehir olması. Bu şekilde çok güzel korunmuş bir doğa harikası. Güzel sevimli bir tavşan. Burada insanlar kaçmıyorlar. Çünkü onlara burada zarar verecek kimse yok. Bunların aslına bakarsanız doğal alanındayız. Sevimli birkaç tavşan. Ve burada aynı zamanda safari turunun yanı sıra bisiklet kiralamalar da yapılabiliyor. Bunun haricinde de sadece yürümek istiyorsanız da böyle güzel yürüyüş rotaları da mevcut. Bugün de hava güzel aslına bakarsanız. Çok fazla soğuk esmiyor. Güzel bir sonbahar günü. Tur başlıyor. Bakalım neler göreceğiz.
Yine sağ tarafta görmüş olduğunuz 4 kilometrelik alanda 352 kaçak yapı yıkıldı Samsun Büyükşehir Belediyesi tarafından. Alanda 554 bitki türü bulunmakta. En yaygın olanı sağlı sollu görmüş olduğunuz ismi gogo olan bitki türü. Bu bitkinin özelliği ucu sivri ve dikenli olması dolayısıyla kuşların ve ördeklerin yuvasını bunun ortasına yapması, kendilerini ve yavrularını yırtıcılardan koruma amaçlı. Yine her yıl bu alana köylüler tarafından Mart-Nisan aylarında 6000 tane manda salınmakta. Ekim-Kasım aylarında da toplanılmaktadır. Alan sadece kuşlardan ibaret değil, birçok canlıya da ev sahipliği yapıyor. Yine bu alanda çakal, tilki, domuz, susamuru, tavşan, sürüngenlerden yılan, kertenkele, kara kaplumbağası, su kaplumbağası, yırtıcılardan orman kartalı, şahin, doğan, atmaca, saz delicisi, baykuş bu alanda mevcut. Yine bakın ileride sol tarafta yaban ördeklerini göreceksiniz.
Delta'nın Karadeniz'e en yakın olduğu nokta.
Yine bakın sağ tarafta bir tane yırtıcı, atmaca ağaç üstünde. Kuş bulunmaktayız. Tatlı suyla tuzlu suyun birleştiği alan burası.
Delta içinde yer alan en büyük ikinci göl. Birçok farklı canlıya ev sahipliği yapıyor. Gözlem kuleleri. Bunlardan belli noktalarda var. Kuşların hareketleri ve diğer hava olayları takip ediliyor. Çok da hoş bir mimarisi var. Doğal ortamlarında yaşayan mandalar. Yaklaşık yarım saatlik turdan sonra molaya geldik. Burası mola alanı. Yarım saat buradayız. İçeride yiyecek içecek noktalar olduğu söyleniyor. Beraber göreceğiz. Ama manzara tek kelimeyle harika diyebilirim. Yine tesis içerisindeki sergi salonlarından biri. Burada normalde bir gözetleme kulesi varmış ama şu anda tadilatta olduğu için hizmet dışı. Genel görünüm bu şekilde. Burayı alüvyonların oluşturduğundan bahsettik. Alüvyondan bahsedecek olursak o da şu: suyun içine taşınan kum, kil, taş gibi nesnelerin suyun hızının düştüğü noktalarda bunların toparlanarak birikilmesi ve artık orada yeni bir oluşum olması. Bunu aslına bakarsanız alüvyon diyoruz. Bu tarih boyunca birçok kentin geleceğini de şekillendirdi. Muğla tarafına gidenler bilir. Kaunos Antik Kenti de aslına bakarsanız bu alüvyonun birikme sonucu çalışan rıhtımı artık kapandığı için şehir tükenme noktasına geldi ve başka bir yere taşındı. Burada aynı şekilde alüvyon birikti yüzyıllar içerisinde ve bu şekilde bir doğa harikası oluştu.
Şu anda burada çok fazla sayıda canlı türü var. Tabii hepsini bu mevsimde görmek mümkün değil. Ama zaten el değmemiş ve güzel düzenlendiği için de gayet huzurlu bir şekilde manzarayı seyredebiliyoruz.